Tabya başında üç kız yan yana, tabya başında üç kız yan yana, İçlerinden biri şşt dedi bana, içlerinden biri şşt dedi bana. Ayarlamayın, boş ver. Yeter, bu böyle yakaladım, güzel zaten. Bilindiği üzere Ordu'ya, Ordu'yu e, tanıtan bir türkü, aynı zamanda da Taşbaşı'nın simgesi olan Üç Kız heykeli üçüncü seferdir e, saldırıdan sonra yapıldı, yerine kondu. Sayın Belediye Başkanımız Doktor Hilmi Güler de mahallemizin çocuğudur. Buranın durumunu en iyi şekilde biliyor. Kendisi de tekrar bakımını yaptırıyor. O yönden de teşekkür ederiz ve bu işin devamını bekliyoruz. Ee, bir daha inşallah olmaz. Buna dadananlar da bundan vazgeçer İnşallah. Ee, Ordu, Ordu'da her yerde yani bunu bunun an, anlamak mümkün değil. Bu, bu nedir? Bu, bu, bu bir sapıklıktır artık da buna bir şey diyemiyoruz. İnşallah bundan sonra bir şey olmaz. O temennimiz o. İnşallah kameralar olduğu sürece caydırıcı olur en azından. Kameraların çalıştığını bilmek de çok iyi. Çok, çok iyi olur. E, Tabya başında üç kız yan yana. Bu türkü belli. Ordulu derlemeciler tarafından derlenmiş. E, T R T repertuarına girmiş, yıllarca bilinen bir türkü. Bunu da sembol eden üç kız heykeli buraya yapıldı. Bu Tabyabaşı eskiden dediğim gibi gençlerin buluşma yeri, gezme yeri. Ordu, Samsun Karayolu'ydu burası. En güzel. Burada Tepebaşı gazinosu vardı. Çay bahçeleri, şunlar bunlar. Burası Ordu'nun bir mesire yeri gibi, gezme yeri gibi bir yerdi.
Yani bu simgeyi bu şekilde yaşatmak istiyoruz. Yaşatılması da lazım. Daha güzelleri de yapılsın, daha fazla yapılsın. İnsanların gözü heykele alışsın Eskişehir gibi. Yani en azından <laughs> bunları bir aramızda biri gibi görsünler artık. Vatandaşlarımız da duyarlı olsunlar. Eğer öyle bir şey sezerlerse, görürlerse gerekli yerlere haber versinler. En azından uyarsınlar. Ee, herkesten aynı ilgiyi, alakayı bekliyoruz.
Türkülere konu olan bir yer burası. Bu Üç Kız da türkülere konu olan bir e, sözleri yansıttığı için bunu kırmaları abesle iştigal yani. E, insanoğlu kafasındaki sanatı yerleştiremediği sürece, sanat olan saygısı olmadığı sürece ne yazık ki bunlara zarar veriyorlar. Aslında vermeseler çok güzel olur çünkü doğayla iç içe. Buraya gelen insanlar fotoğraf çektiriyor. Yabancılar da geldiği zaman buraya fotoğraf çektiriyorlar ve dinlenip mola da veriyorlar. Kameraya koymuş belediye. İnşallah çalışır. Kamera belki caydırıcı olur kötü niyetli insanlara karşı. Sanata olan saygımız artarsa bu, bu tür şeylere zarar verilmez diye düşünüyorum.